Evet arkadaşlar, düzensiz fiiller listesi yani Irregular Verb List. Sesletiyorum birinci halini, ikinci halini ve üçüncü hallerini. Ve hatta anlamlarını da seslendireceğim. Arise, arose, arisen, ortaya çıkmak. Awake, awoke, awoken, uyanmak. Be, was ya da were, being, olmak. Bear, bore, born, katlanmak. Beat, beat, beaten, vurmak. Become, became, become, olmak. Begin, began, begun, başlamak. Bend, bent, bent, bükmek. Bet, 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 bahse girmek. Bid, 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 emretmek. Bind, bound, bound, bağlamak. Bleed, bled, bled, kanamak. Bite, bit, bitten, ısırmak. Blow, blew, blown, esmek. Break, broke, broken, kırmak. Breed, bred, bred, yetiştirmek. Bring, brought, brought, getirmek. Broadcast, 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 yayınlamak. Build, built, built, inşa etmek. Burn, burnt veya burnt diyebilirsiniz. Burnt, burnt, yakmak. Burst, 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 patlamak. Buy, bought, bought, satın almak. Catch, caught, caught, yakalamak. Choose, chose, chosen, seçmek. Come, came, come, gelmek. Cost, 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 değer biçmek. Creep, crept, crept, emretmek. Cut, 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 kesmek. Deal, dealt, dealt, uğraşmak. Dig, dug, dug, kazmak. Do, did, done, yapmak. Dive, dived ya da dove, dives, dalmak.
Drag, dragged, dragged, sürüklemek. Draw, drew, drawn, çekmek. Dream, dreamed ya da dreamt, dreamed, dreamt, rüya görmek. Drive, drove, driven, sürmek. Drink, drank, drunk, içmek. Drown, drown, drowned, boğulmak. Eat, ate, eaten, yemek, yemek. Fall, fell, fallen, düşmek. Feed, fed, fed, beslemek. Feel, felt, felt, hissetmek. Fight, fought, fought, dövüşmek. Find, found, found, bulmak. Fit, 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 uymak. Flee, fled, fled, kaçmak. Fly, flew, flown, uçmak. Forbid, forbade, forbidden, yasaklamak. Forget, forgot, forgotten, unutmak. Forgive, forgave, forgiven, affetmek. Freeze, froze, frozen, donmak. Get, got, gotten, elde etmek. Give, gave, given, vermek. Go, went, gone, gitmek. Grow, grew, grown, büyümek. Hang, hung, hung, asmak. Have, had, had, sahip olmak. Hear, heard, heard, duymak. Hide, hid, hidden, saklamak. Hit, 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 vurmak. Hold, held, held, tutmak. Hurt, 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 yaralamak, incitmek. Keep, kept, kept, saklamak veya tutmak anlamına gelir. Kneel, knelt veya kneeled diyebilirsiniz. Knelt, kneeled, diz çökmek. Knit, knit ya da knitted diyebilirsiniz. Knit, knitted, örmek. Know, knew, known, bilmek. Lay, laid, laid, yaymak ya da uzanmak. Lead, led, led, öncülük etmek. Learn, learned ya da learnt. Learned, learnt, öğrenmek. Leap, leapt, leapt, sıçramak. Leave, left, left, ayrılmak. Lend, lent, lent, ödünç vermek. Let, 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 izin vermek. Lie, lay, lain, Yalan söylemek. Light, lit, lit, aydınlatmak. Lose, lost, lost, kaybetmek. Make, made, made, yapmak. Mean, meant, meant, anlamına gelmek. Meet, met, met, buluşmak. Mislead, misled, misled, yanlış yönlendirmek. Pay, paid, paid, ödemek. Prove, proved, proven, ispat etmek. Put, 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 koymak. Quit, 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 vazgeçmek ya da çıkmak. Read, read, read. Dikkat ettiyseniz burada üçü de aynı yazılmış olmasına rağmen okunuşları farklı oluyor. Yani ikinci hali farklı okunuyor.
İkinci hali galiba.
Read, read, read. bir ile üç aynı, ortadaki farklı okunuyor. Okumak anlamına gelir. Ride, rode, ridden, binmek. Ring, rang, rung, çalmak. Rise, rose, risen, yükselmek. Run, ran, run, koşmak. Saw, sawed, sawn, testere ile kesmek. Say, said, said, söylemek. See, saw, seen, görmek. Seek, sought, sought, aramak. Sell, sold, sold, satmak. Send, sent, sent, göndermek. Set, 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 belirlemek. Shake, shook, shaken, sarsmak. Shed, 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 saçmak, akıtmak. Shine, shone, shone, parlamak. Shoot, shot, shot, ateş etmek. Show, showed, showed, göstermek. Shrink, shrank, shrunk, çekmek. Yani elbisenin çekmesi anlamına gelir. Shut, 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 kapatmak. Sing, sang, sung, şarkı söylemek veya marş söylemek anlamındaki söylemek fiilidir. Sink, sank, sunk, batmak. Sit, sat, sat, oturmak. Slay, slew, slain, katletmek. Sleep, slept, slept, uyumak. Slide, slid, slid, kaymak. Speak, spoke, spoken, konuşmak. Spend, spent, spent, harcamak. Spin, spun, spun, dönmek. Spread, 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 yayılmak. Stand, stood, stood, ayakta durmak. Steal, stole, stolen, çalmak. Stick, stuck, stuck, yapıştırmak. Sting, stung, stung, sokmak. Arı sokması anlamındaki sokmak. Stink, stank, stan, stunk, korkmak, kokmak yani.
Strike, struck, struck veya stricken diye okuyabilirsiniz. Vurmak ya da grev yapmak anlamına gelir. Strive, strove, striven, çabalamak. Swear, swore, sworn, yemin etmek. Sweep, swept, swept, süpürmek. Swim, swam, swum, yüzmek. Swing, swung, swung, sallanmak. Take, took, taken, almak. Teach, taught, taught, öğretmek. Tear, tore, torn, yırtmak. Tell, told, told, anlatmak. Think, thought, thought, düşünmek. Threw, threw, thrown, fırlatmak. Understand, understood, understood, anlamak. Wake, woke, woken, uyanmak. Wear, wore, worn, giymek. Win, won, won, kazanmak. Wind, wound, wound, sarmak. Write, wrote, written, yazmak. Fiillerde gördüğünüz gibi bazılarının üçü de aynı yazılır, bazıları iki tanesi aynı yazılır. Ama dikkat ettiyseniz sadece read, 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 yani o biraz farklı okunur ikinci hali. Diğerleri zaten üç hali aynıysa üçünü de aynı şekilde okuyorsunuz. Ve bunların anlamlarını ben size söyledim ama bunların anlamlarının dışında başka anlamları da vardır. Yani bir kelimenin yirmi tane anlamı da olabiliyor. Biz burada sadece fikir olarak size e, en azından bir anlamı verdik. Cümle içinde, hikayelerde, kitaplarda, romanlarda, filmlerde görürsünüz zaten. Çok daha farklı anlamlara da geliyorlar. Evet, dediğim gibi bazıları Amerikan İngilizcesi ve İngiliz İngilizcesinden dolayı e, farklar olabiliyor ikinci ve üçüncü hallerinde. Bazen E D iki alıyor, yani düzenli gibi oluyor. Bazen de düzensiz oluyor. Tamam arkadaşlar.
Tumbala, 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 laika, tumbala, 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 la. Spiel balalaika, tumbala, laika, spiel balalaika, tumbala, la.